Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber B S oynayacağız. Yanında Vahit kankamız var. Ne haber Vahit?
İyiyim, senden ne haber?
Benlerden de iyi. Sinek. Ese.
Ben besledim mi?
Girdim.
Hangi hesaptan geliyor?
Nob.
Noob'dan mı geliyor? Noob bende arkadaş değil.
Bir saniye. Arkadaşlar. Max. Profil. Oyun grubu. Katıl. Aa, doğru. Aa, Vahit bak istek atacağım, sen kabul edebiliyor musun?
Evet.
Tamam. Attım. Kab- kabul et oyun grubu.
Şey, şeyler başkan yardımcıları kabul edebiliyor.
Tamam.
Gel.
Evet arkadaşlar.
Sana arkadaşlığı gönderdim.
Şu anda B S'deyiz. Vahit, en önemli sözümüz neydi?
Neydi?
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Ben sana arkadaşı gönderemiyorum. Çok az arkadaşım var.
Ne alaka? Oğlum benim altmış iki var.
altmış iki mi?
Evet.
Oğlum sınır zaten altmış dört. Ne yaptın? Başka.
Tamam altmış bir.
Sanki gelir benim arkadaşlarım on iken gelmiyor. on on. Sil yarısını.
Oğlum silinmiyor neyse. Vay, çift hesaplaşma oynayalım. Hadi yap bakayım çift hesaplaşma.
Hemen yapıyorum. Karakterimi değiştiriyorum.
Kardeşim ben karakterimi eş yapacağım. Eş eş. Eşte üç maç kazan görevim varmış.
Ben eş ol. Eş yeni çıktı zaten arkadaş.
Hatta dur. Boss savaşı yap. Boss savaşı. Boss savaşında görevim varmış.
Boss fight yapabiliriz.
İşte boss fight.
Boss fight mı çift hesaplaşma mı?
Boss fight.
Ben boss fight'ım.
Ay yanlış yaptım. Boss fight.
Boss fight zaten. Ben ee, hangi karaktere gireyim?
Ben Dynamike'ım.
Bu olmayayım. Bu olmayayım.
Ben Dynamike.
Bu hareket olmayayım.
Ben Dynamike. Dine. Arkadaşlar şimdi maça girdik.
Hem de Bir bakıyorsun kanalda bir günde on beş tane video var.
Bugün dört tane video çektik lan. Bu arada bu dördüncü.
Aynen bugün dört tane video çektim. Dördüncü bu.
Aynen. Ay beşinci bu. Beşinci beşinde.
Maşallah sen en son bir ay önce atmıştın.
Oğlum on beş abonem. Ne on beşi? on abonem var. Ne diyorsun?
Arkadaşlar bir gün o da çoğalacak. Merak etmeyin. Bana bana kalırsa benim YouTube kanalım oldu gitti, oldu gitti. Şu hala var. Hiç haberisi yok. O da var mı onu da bilmiyorum. Bana da abone olun. Oyun canavarı.
Arkadaşlar Vahit'in kanalına da abone olun. Yani sonuçta o da bir insan.
Kanalın ismi Oyun Canavarı.
Ay, boss öfkelenmesin, çok kötü oluyor.
Kral King ölme lütfen. Yavaşla. Geri bas. Eyvah bana fokus oldu. Boss öfkelendi.
Şimdi bittik.
Boss mektup içiyor mübarek.
Şimdi boss osturacak.
Ya. Oğlum artık yavaşlatınca bile dönmesinde boss'a geliyor. Hop. Hop. Eyvah. Ay.
Vahit ikimiz kaldık. Vura vura kaç. Vura vura kaç. Bomba.
Vura vura kaç. Çekil lan, çekil lan. E, e olmak üzereyim, yardım et. Çorba olacağım. Yavaşla. Bir de tutturabilsem var ya daha güzel olacak.
Oha!
Aha tamam. Bibi tek kalmasın. Canı daha fazla. Sen öl. Bir.
Sinirlerim, sinirlerim.
Ben bomba cümleyim kalırım.
Ben yorumam.
Hatta dur ben değişeceğim. Hadi bakalım.
Ya bir dakika, bana soru mu geldi?
Frankenstein.
Frankenstein. Video telif atma.
Dong. Balyoz bir yediririm görürler ha.
Hadi
Hemen kısalım. Bu arada tabletimden oynamıyorum. Telefonumdan oynuyorum.
Yılmaz sesi kıs.
Kıstım. <laughs> Boss bir kere de öfkelenme ya. Sen görürsün boss. Bekle anne. Ben bu maçtan sonra kapatıyorum vallahi. Bu maç değil, oyun baya biraz oynayayım kapatacağım arkadaşlar. Çünkü annem diyor. Devamı gelir değil mi Vahit?
Hı hı, ama like gelmezdi.
Hatta devamı değil, yenisini çekeriz, ne olacak ki?
Arkadaşlar bu videoya beş like gelirse devamı geliyor.
Aynen. Efendim. Tamam tamam.
Double vuruyoruz, double vuruyoruz.
Hatta arkadaşlar bu maçtan sonra kapatıyorum çünkü annem kapat diyor.
Küçücük robota öldüm ya. Arkadaşlar bu videoya beş like gelsin. Yeni bölümüm aniden geliyor.
Devamı var. Geber. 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 Boş.
Çok mu faydası oldu?
Bat.
Ben kardeşimi korurum.
Geçin.
Onun arkasından arkasından da alıyor.
Tutusundan tutusun.
<laughs> Dondurdu beni. Hadi be de. Ne oluyor? Sizin ben... Kaç. Kaç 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 kaç. Silahşörler. Hı.
Götürüyorum robotu çay içmeye.
Gelme.
Hayır.
Sen gelme.
Kocasını sevmedi.
Sen gelme.
Kocasını sevmeyen robot. Eee tamam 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 bir daha laf etmeyeceğim tabii. Ben kardeşimi korurum.
<laughs> Oha.
Koruyamadım.
Vay, vay ondan intikam al.
E daha ölmedin ki yirmi saniye sonra geliyorsun. Neyin dramatiğini yapıyorsun?
Ben geleyim var ya onun osuru olacak.
Öleceğim, öleceğim. Gel çabuk, gel çabuk. Şuna, şuna duracağım, dur. Ölecek, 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 ölecek. G G.
Bu. Arkadaşlar şimdi ben kapatıyorum. Devamı gelecek beş like gelirse değil mi Vaho?
Evet.
Şimdi hadi biz kaçar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.